Dayıcım, bu sabah yine erkencisin, hayırdır?
Seni görmek istedim.
Dayıların bir tanesi, akşam yine kitap okur muyuz?
Evet, evet.
Oğlum.
Efendim anne.
Konuşmayı bırak da kahvaltı hazır. Okula geç kalacaksın.
Tamam, geliyorum anne.
Arkadaşlar, akşam yine İtalyan kafede buluşuyor muyuz?
Tabii ki oğlum, kaçmaz. Herkes geliyor değil mi?
İbrahim sen de gelsene bu akşam bizimle.
Talha, daha önce hiç gelmedim. Nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Ya Talha, bıraksana sen şu cahili. O nereden bilsin Tayland kafeyi Allah aşkına?
Sus kızım, öyle deme ya.
Sude doğru söylüyor Talha. Cahilim, nereden bileceğim nerede olduğunu?
İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Allah ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı?
Hoş geldin İbrahim'im. Çok neşelisin maşallah.
Anneciğim, Kemal öğretmen yeni bir kitap hediye etti. Çok mutluyum. Dayıcım bak, okuduğumuz kitap bitince yenisi hazır. Hayat Yolundaki Işıksın. Yazar Nihal Sevimli Kurtay.
Önce kendi gideceğin yolu öğren, sonra da başkasına öğret. Çok iyi bir söz dayıcığım. Bunu not edip hemen duvara asmam lazım.
Çok güzel İbrahim. Çok güzel.
Neredeyse 100 yıllık bir kitap. İcatları bu kitapta bulabilirim. Bilim adamlarının nasıl icatta bulunduklarını bile öğrenebilirim. Cabir bin Eflah, çubuklu güneş saatini bulan ilk bilim adamıdır.
Gençler, kodlamadan bahsediyoruz. Kodlama yani programlama bir bilgisayar sistemine ya da elektronik devreye işlem yaptırmak için yapılan komut dizisidir. Kodlamada Arduino'lar kullanılır. Arduino'da Scratch, mBlock gibi programlar desteklenir. Bu programlara gerekli cihazlar takılarak icatlar, buluşlar yapılır.
Nerede bu kablo? Hadi bakalım. Bu lenslere de bir türlü alışamadım. Evet, olacak gibi, olacak gibi. Bir de şunu deneyelim. Bir de şunu deneyelim. Allah'ım sen büyüksün. Başaracaksın İbrahim. Yıllardır okuduğum kitaplar bana ilham oldu. Hayalim gerçek olacak inşallah. Evet, şunu da buraya takalım. Haydi bismillah. Allah'ım sana şükürler olsun. Başardım, başardım.
Buyurun.
Merhabalar Sadi Bey, nasılsınız?
Oo İbrahim Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun buyurun.
Sağ olun. Sadi Bey, yıllar önce size bahsettiğim projem nihayet gerçekleşti. Milyonlarca insanın hayat yolundaki ışığı olacağız. Gerisini size ve fabrikanıza bırakıyorum. İcadımın piyasaya girmesini dört gözle bekliyorum.
Sizi anlıyorum İbrahim Bey. Bayağı heyecanlısınız. Ben de hemen talimatları veriyor, çalışmalara başlıyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Çok teşekkür ederim Sadi Bey.
Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum anacığım. Bak kutuya bak, bak bak iyice bak.
Ne var o kutuda seni bu kadar mutlu edecek?
Yıllardır hayalini kurduğum şey.
Yoksa İbrahim yoksa?
Evet anacığım, artık dayım Cumali yürüyecek.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun.
Dayıcım, dayıcım. Bak sana ne aldım.
Ne alması oğlum? Kendim icat ettim demiyor da.
Artık yürüyebileceksin.
Haber bültenimize ülkemiz ve tüm dünyadaki engellileri ilgilendiren bir haberle devam ediyoruz. İbrahim Keçili'nin yeni buluşu yürüyemeyen tüm engellilerin engelini aşıyor. Yapmış olduğu yürüyen ayaklar icadıyla tüm dünyanın ilgisi kendisine çevrildi.
Aman Allah'ım, artık ben de yürüyebileceğim. Yalnız İbrahim Keçili, İbrahim, o mu?
Ya Talha, bıraksana sen şu cahili. O nereden bilsin Taylan kafayı Allah aşkına?
Sevgili öğrencilerim, İbrahim Keçili yaşam şekliyle, ahlaki kişiliğiyle, kitaplara olan bağlılığıyla insanlık adına çok önemli bir değerdi. Yapmış olduğu yürüyen ayaklar icadıyla yürüyemeyen insanların yüzünü güldürerek yürümelerine yardımcı oldu. Okuduğu kitaplardan ilham alarak yaptığı icat, bilim adına yapılan çok büyük bir buluştur.